Bu konunun buraya nasıl geldiğini merak edenlerimiz de olabilir. Özellikle Barış'ın kaptanlık istifasının altında yatan nedenlerden bir tanesi Gonca'nın bir açıklaması oldu bugün. O görüntüleri de Yalkın'dan rica edelim ortamızda dönsün.
Ama neden olamaz o?
Çünkü
O neden olamaz çünkü istifasını açıkladıktan sonra yaptı onu.
nasıl sor. Ama bence bana
O bardağı taşıran son damla o.
Zaten olamaz çünkü Gonca'yı kale almıyor.
sorarsan
Furkancığım adam bak bardağı
Evet, yalan
tabii
taşıran son
Sema ama
mı?
damla.
şöyle
Furkan'cığım biz bu konuya niye
Bir dakika.
Yalan mı?
girdik? En önemli konu
Hangi konuya?
arkadaşlar
İsmail Batuhan tartışması.
Ya ona geçecek şimdi, VTR verecek kardeşim.
tamam ama şöyle bir durum var. Bu kadar biz burada kakafoni olursa ne izleyenler bizi anlar.
Tabii.
Biz şimdi bana izin verirseniz konu konu gideceğim.
Evet. Bravo.
Evet ama yani bu konuya çok daldık.
Çok teşekkür ederim.
Hangi konuya ya?
Bir açtım Murat abi dallanıp budaklandı.
Ya ne abicim neye dalacağız? Git denize dal o zaman sen. Burada konu konuşuyor.
İsterseniz ben toparlayayım. Hemen yönetmenimizden rica edelim. Şimdi Barış'ın o kaptanlık sohbetini bir aramızda dönsünler. Çünkü oyun esnasında bir durum söz konusu. Barış bench'te bir anda Melis'le Öykü'nün oyun esnasında o oyuna gelebilir miyiz? Bir flashback oluyor aslında burada bir yerde.
IQ'su yetmiyor diyor.
Melis'e.
IQ'su yetmiyor diyor.
Evet.
Yani Melis'le ilgili diyor ki basketbol oynarken IQ'su yetmiyor bu kızın.
Sırf IQ'su yetmiyor değil.
IQ'sunun düşük olduğunu mu düşünüyorum diyor. Öyle bir laf söylüyor.
Sırf IQ'su yetmiyor değil. Ondan önce de baykuş gibi bakıyor diyor. Boş boş diyor.
Ha, baykuş gibi bakıyor diyor.
He.
Ondan sonra da IQ'su yetmiyor diyor.
Evet. Daha ne diyecek yani kıza?
Ve bunu da yan tarafında kim var?
Melis duymuyor ama bunu. Melis
Melis duymuyor.
Melis
duymuyor şimdi.
Hayır.
duymuyor canım. Melis o sırada oyunda. Evet geldi. Bir tam ekran verebilir miyiz?
Bunu Gonca duyuyor.
Sessizlik.
Gonca değil, hepsi duyuyor ya.
Paylaşılamayan top. Kırmızı.
Koşun. Melis sen çıkar.
Onunla şöyle bir olay.
Evet duralım şimdi. Duralım. Burada Melis'in farklı hareketlerinden dolayı, oyun esnasındaki farklı hareketlerinden dolayı Barış'ın IQ seviyesinin düşük olduğunu mu zannediyorum diyor.
Heh.
Öyle bir şey söylüyor.
Öyle diyor. Ondan işte şu Barış'ın derdi şu. Kenardan Melis'e bir şeyler söylüyorlar. Yani uyarıyorlar Melis'i. Mesela Melis ileri git, Melis geri gel. Bağırırsın ya kenardan bench'ten.
Evet.
Barış'ın derdi şu. Melis diyor bizi hiç dinlemiyor. Bize boş boş bakıyor. Yani Melis'i biz uyarıyoruz. Fakat Melis'te böyle boş boş baykuş gibi bakış var diyor. Ve Melis bizden hiç elektrik almıyor. Bizim dediğimizi dinlemiyor ve duymuyor diyor. Ve IQ'su düşük diyor. IQ'su düşük dediği kadın da Türkiye'de tenis şampiyonu değil mi?
Evet.
Tenis
IQ'su düşük dediği kadın Türkiye'nin en iyi kulübünde, Türkiye'nin en iyi tenisçilerinden.
tamam o ayrı. Tenis en iyi
Altını çizmek istiyorum.
Milli tenisçimiz değil mi aynı zamanda?
milli tenisçi.
En iyi tenisçilerin altını çiziyorum.
Kendisi de futbolcu, önemli bir futbolcu. O IQ'su düşük dediği de önemli bir tenisçi. Ve tenis çok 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 IQ'un çok kuvvetli olması lazım ki
Ama Murat abi orada o açıktan dolayı bazen konsantrasyon problemleri yaşayabiliyorsun.
kimde?
Genel olarak yarışmacıların hepsi.
Ya tamam da kardeşim
Olabilir, kimse kimsenin
IQ,
IQ
IQ
IQ, IQ.
ile konsantrasyonun
testi değil yani.
Nasıl yani?
ne alakası var?
İyi tenis oynayan insanların IQ'su yüksek mi oluyor? Öyle bir durum mu var?
Abiciğim bak tenis bir kere.
Öyle bir şey var mı bilmiyorum ben.
Ya öyle yani Murat abi öyle diyor.
Evet hayır söyleyeyim ben sana abi.
Bir dakika şimdi tenis, Einstein oynamıyor tabii tenis yani. Siz de şimdi demagoji yapma sen de. Hani sallıyorsun bana da. Einstein oynamıyor.
Hayır abi sallamıyorum. Vallahi sallamıyorum.
Tenis Einstein oynamıyor.
Sorum şu.
He.
İyi tenis oynayan insanların IQ seviyesi yüksek midir?
Tamam. Çünkü neden? Bak
Sorum bu.
Valla ben bu çocuklardan en az 500 tane büyüttüm.
tenis.
Hepsi zehir gibiydi.
Heh. Tabii.
Allah Allah.
Peki o zaman ben de başka bir yere taşıyayım.
Zehir gibiydi. Aslan gibiydi hepsi.
He.
Ne?
Çok başarılı sporcuların hepsi çok üst düzey IQ'ya mı sahiptir?
Hayır.
Hayır,
Hayır canım.
Böyle bir şey olamaz
Şimdi
kesinlikle değil.
ya. Nasıl böyle bir şey olabilir ya?
biz onu söylüyoruz.
Kesinlikle değil.
Tenisten bahsediyorum ben.
Kimisi fizyolojik olarak çok iyi ama zeka olarak çok iyi değil.
Teniste bir kere, teniste her saniye, teniste, sen hiç hayatta tenis oynadın mı?
Oynamadım.
Tenis raketini görsen bomba diye karakola götürürsün. Ne anlatıyorsun? Şimdi bak.
Nasıl bir şey? Ben anlatmadım ki zaten. Ne anlattım?
Murat abicim söylüyorum, en az 500
<laughs> Bir şey mi anlattım?
Heh.
tane büyüttüm.
Tenise dair bir bilgi mi verdim Sayın Furkan'cığım
Bravo Sema.
Türkiye'nin de değil Semih'ciğim.
burada? Tenisle ilgili bir bilgi verdim mi burada?
Verir birazdan başlayacaktın.
Avrupa'nın en iyi
Tenis de şöyledir.
kulübünün kondisyonerliğini yaptım. Yeri geldi Melis'in antrenörü o zaman yoğun bakımdaydı.
Evet.
Melis'e de antrenman yaptırdım.
Evet.
Neler çıktı bak ortaya.
Bunlar inanılmaz derecede ne o an saniyelik olarak ne yapacağını bilen insanlar.
Bravo.
Açlık şartları, oyun baskısı bir sürü şey olabilir.
Tamam da Melis şimdi iyi bir tenisçi.
Velhasıl kelam burada Barış hiçbir
Bak sana vereceğim
Bir dakika.
şekilde kimsenin
cevap.
Melis iyi bir tenisçi diye hayır zekasıyla
zekasını sorgulayamaz.
IQ.
Hayır hayır.
ilgili kısmı söylemiyorum.
IQ'sunu sorgulayamaz.
Bak şimdi Furkancığım.
Yok şöyle. Bir kere ilk önce bir saniye Murat abi.
Tamam.
İlk önce zaten bir IQ seviyesi durumu var ki hani Barış'ta bunun testi yok adada. Milletin IQ'sunun ne kadar yüksek olup ne kadar düşük olduğunu
Aynen.
Evet, tabii.
ölçebilecek bir durumu yok. Sen hangi birim olarak bunu ölçüyorsun diye sormak lazım ona.
Evet.
Ama Melis de iyi bir tenisçi diye basketbol oyununda çok iyi oynayacak, yerini
Ne alaka? Bir de
Hayır. Ama şimdi bak sen basketbol
senkronunu doğru yap öyle bir şey diye bir şey yok yani.
narin bir kız bu ya.
oyunu olarak düşünme. O basketbol maçı için konuşmuyor Furkancığım.
Adam adama mücadeleye gelemeyebilir.
Niye maçta söylemiş abi işte IQ seviyesi düşük diyor.
Hayır şöyle, hayır bak bir dakika şimdi bak. Basketbol maçı o anda oynanan bir şey. Bundan önce de Melis'le ilgili o tarz konuşmalar oldu. Şöyle konuşmalar oldu.
Ne zaman oldu? Nerede oldu?
IQ'suyla ilgili konuşmalar.
Oldu. Bundan önceki bölümlerde hep oldu.
IQ'suyla ilgili.
IQ'suyla ilgili şöyle konuşmalar oldu. Barış'ın Melis'le ilgili biz bir şey anlatıyoruz, şunu söylüyoruz, dinlemiyor filan falan hep bu konular oldu.
Kızın kafası başka yerlerde olabilir. Dalgın olabilir.
Nerede olacak kızın kafası kardeşim?
Yo, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kız Survivor'da nerede olacak?
Çok zeki insanlar bazı insanları dinlemezler. Bu da bir zeka seviyesidir. Barış çok ciddi almayabilir. Bu onun IQ'sunun düşük olduğunu göstermez. IQ'su çok yüksektir.
Sema da nereye
Barış'ı
Bir dakika.
çekti bak olayı.
olabilir.
Melis Barış'ı ciddiye almıyormuş.
Semacığım.
Olabilir.
Biz bak onu
Yani Barış sanki basketbolda mucizeler, sanki orada Michael Jordan akıl veriyor. Dinlemek zorunda mı?
yok zaten bu Semacığım sırf bununla
Ya Allah aşkına dinlemek zorunda mı ya?
Ama onu dinleyip dinlememesiyle alakalı bir şey
ilgili değil. Sırf bununla ilgili değil abi.
Ama
söylemiyor.
Genel konuşuyor adam ya.
onunla ilgili IQ'sunu sorguluyor.
Beceremiyor, anlamıyor diyor.
Olabilir.
Tenis sen onu sordun.
Tenisçi bu kız ya.
Tenis kardeşim. Tenis diyorsun ya anlatamadım sana.
Evet. Dinliyorum abi.
Tenis sen oynadın mı hiç tenis?
Çok.
Sen de oynadıysan Murat abi anladık.
Benim kupalarım var.
İşte oynamışsın,
Senin var ama sen şimdi sen
Kupalarım var.
oraya gelmeye çalışıyorsun.
oynadın mı? Sen şimdi kendini olaya
Evet.
Hayır bir dakika benim.
getireceksin Murat abi. Hep
Hayır
Zorla oraya getiriyoruz.
onu hazırlığını yapıyorsun şu anda yani.
ama bir dakika abi. Benim kupalarım var.
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Nerede kupaların abi?
Var abi getir evde ben sana
Ne yapalım peki?
Getir abi, getir
Tamam
Hayır, ne
abi kupaları.
getireyim.
yapalım?
Benim kupalarım var.
Getir abi, nerede kupan? Nerede?
Tenis 10-15 tane kupam var.
Kaç tane kupan var abi?
Ne yapalım
15 tane
Evet.
Furkan'cığım?
kupan var.
Evet tabii.
15.
Bu bilgiyi ne yapalım biz?
Evet.
Yarın Survivor Ekstra'da Murat abinin 15 tenis kupasını göreceksiniz.
Gelsin görelim.
Ben abi
15 tenis kupasını göreceksiniz.
Hayır, niye bu? Şimdi o zaman Murat abi şunu mu demek istiyor?
bir dakika dinle.
Tenis oynayanların IQ'su çok yüksektir.
Evet.
Dönüp dolaşıp dedi ki benim 15 kupam var.
Hayır. Tenis. Bir dakika kardeşim.
Ben de çok zeki bir İnsanın.
Tenis oynayan IQ'su yüksek diye konuşmadım ben.
Kendine paye çıkartıyor. Ne
Tenis oynayan bir insan, bir kere tenis oynayan insan çok zeki bir insan olması gerekir. Çünkü teniste her an her saniye...
Her tenis oynayan zekidir diye bir şey olamaz Murat abi. Bu arada ben Melis'in IQ'su
Kardeşim ben her tenis oynayan zeki demiyorum ki size. Tenis oynayan insanlar genelde zeki insanlardır.
diyorsun?
Neden dersen çünkü teniste her saniye her
Genel dedi.
düşünmek zorundasın.
salise anında karar vermek zorundasın.
Refleks olmak tabii kesinlikle.
Teniste anlatabiliyor muyum? Tenis bambaşka bir oyundur. Teniste aniden tık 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 karar vereceksin. Ve de hep onu söylüyorum. Muz yiyorlar diyorum size, dinlemiyorsunuz beni.
Basketbolda da bu vardır ama.
Efendim?
Basketbolda da anlık karar verme, anlık refleks çok önemlidir.
Ama
Bütün sporlarda var o bütün spor branşlarında.
Basketbolda çok yani evet.
teniste daha fazladır. İddia ediyorum size daha fazladır. Bak teniste saniyelik karar verme her spordan daha fazladır.
Basketbolda yok mu abi?
Tenis bireysel, o da öyle ama tenis
Basketbolda. Allah Allah.
Abi bak tenis bireysel.
bireysel ve şöyle. Bir anda o maç içinde söylüyorum. O maç içinde bir an içinde o rakibi çözeceksin. Ona göre kendini yönlendireceksin. Bütün setleri ona göre yani o çok karışık bir şey.
Tamam Semacığım bir şey söyleyeceğim.
Ya bu kızın
Bak burada şöyle bir şey var.
Eğitimle bir noktadan sonra reflekse dönüyor o iş.
Bir kere basketbolu herkes için bir otomatik pilota bağlıyor bir
tabii ki öyle.
Evet.
yerden sonra. Basketbolda ben de Euroleague maçlarına oturuyorum, izliyorum. Anlık refleksler bütün maç boyunca ne kadar önemli hale geliyor yani.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Zaten profesyonellik aşamasına gelen bütün sporcular ekstra bir zeka seviyesine sahiptir.
Sayın Furkan.
Ya böyle zeka seviyesi çok düşük bir insan o an karar verip o an hücum edemez ya da müdahale edemez ya da savunamaz.
Ama burada farklı durumlar var. Biz neleri gördük Survivor'da? Bir kere şunu sözü vereceğim sana. Şunu gördük. Bir adam iyi basketbolcu diye, iyi futbolcu diye işte atışlarını yapamadığını, bitiriciliğinin olmadığını, Survivor'da başarılı olmadığını, atletleri de gördük.
Evet. Burası bambaşka bir yer.
Ne sporcular gördük.
Evet.
Survivor'da el kabiliyeti yok. Çok iyi sporcu, atışı tamamlayamıyor. Şimdi bu ne demek? Yani normalde o zaman her iyi sporcunun da atışı tamamlayabilmesi lazım.
İşte çok güzel bir noktaya geldin.
Tamamlayamayan çok sporcu gördük.
Yani Türkiye milli takımında yarışan bir futbolcunun, Galatasaray'da yarışan bir futbolcunun bunun ayrımını yapmalı ve Türk milli takımına hizmet veren bir kadın için IQ'suyla ilgili yorum yapmamalı.
Heh, şimdi burada
Evet.
Bu kadar.
bak, şimdi burada şu noktaya geleyim.
Ama oralara da çekmeyelim.
Bence Barış'ın açıklaması
Yani onlar bir
Yo, çektim ben.
bak.
yarışmacı onlar. O onun IQ'suna laf söyledi.
Yo, ben çektim.
Milli sporcu
Ben çektim.
Şimdi bak Barış'ın
falan filan.
Çok önemli değil.
açıklaması tamamen yanlış bir açıklama.
IQ değil orası çünkü açlıktan her şey olabilir.
Barış bunu ölçecek merci de değil.
Evet. Evet.
Sen kimsin ki kadının IQ'suyla ilgili bir şey konuşuyorsun diye sorarlar adama.
Evet.
Ama Barış'ın da oradaki durumu hani mesela konseyde çıkıp da evet ben Melis'in IQ'sunun gerçekten çok düşük olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili bir tespitim var gibi değil. Adam anlık bir olay sonunda tepki vermiş bench'te. Doğru kelime olduğunu kabul etmiyoruz ama Survivor bu. Devamlı kameralar açık ve çekiliyor.
Evet.
Yani biz de birbirimize IQ demeyiz de başka bir kelime kullanırız. Daha argo bir kelime kullanırız.
Saf mısın mesela dersin.
Ama şimdi bak ama bu hayır o şimdi şöyle Melis'e karşı bir şey var abi.
Yani anlatabiliyor muyum? Bu kelimeler kullanılabilir. Bench'te.
Şimdi bak o bir kere yaparsın, iki kere yaparsın. Şimdi IQ'su düşük diyor. Baykuş gibi bakıyorsun boş boş diyor.
Yani şimdi hangisini?
Baykuş gibi bakıyorsun ne demek abi? Baykuş gibi.
Abi baykuş gibi bakıyorsun diyor işte. Ne demekse ne demek. Git şeye sor. Nedir o? Barış'a sor.
Yani sen ne anladın?
Efendim?
Baykuş gibi bakmakta.
Baykuş böyle böyle donuk bakar ya.
Boş bakıyor.
Onun gibi bakıyorsun. Ne anlayacağım abi işte, ne anladı, ne anlıyorsun?
Nasıl bakıyormuş baykuş?
Baykuş böyle gözlerini diker, böyle böyle bakar.
<laughs>
Sen hiç baykuş görmedin mi hayatında?
Can da gitti orada.
Nasıl? Ama bir daha
Murat abi sana bir şey söyleyeceğim.
Sen hiç baykuş görmedin mi hayatında?
canlandırma yapar mısın?
Ben belgeselleri çok severim.
Tamam.
Nasıl yapıyor?
Baykuşların da özellikle en çok sevdiğim özellikle böyle kafaları 180 derece dönebiliyor ya böyle çok güzel bir şekilde.
Evet. Tamam, evet. Ha, ha.
Hatta daha da 180 dereceyi bile aşabiliyor.
Evet.
Bakabilir misin abi? Baykuş gibi bakabilir misin? Kameraya sevgili yönetmenimiz rica ederim. Murat abi yakın çekebilir miyiz? Evet.
Biraz daha yakın. Daha sert.
<laughs> Burası abi.
Kafanı döndürebiliyor musun Murat abi?
Tam tur döndür burası abi.
<laughs> Ay gözler oynamaya başladı.
<laughs>
Gözler
Ya ne
Gözler
oynamayacak.
anlatıyor?
oynamayacak. <laughs>
Gözlerim nasıl oynamadan nasıl döndüreyim ya?
Gözler oynamayacak abi. Gözler. Abi baykuşun gözleri böyle şey yapmıyor, oynamıyor.
Dur bakayım. Gel, gel, gel Yalkın gel bakayım.
Sabit duruyor abi. Sabit duruyor. Evet, yakınlaşalım. Evet, bu şekilde. Bu şekilde.
Böyle.
Evet, bravo.
Evet.
Yani he.
Böyle bakıyor. Melis böyle bakıyor diye.
Ya boş da bakabilir.
Orada en önemli konu
Bu arada boş da bakabilir. Kız anlamıyor da olabilir. Algılayamıyor da olabilir. Yani hangisi basketbolcu orada Merve'den başka? Bir Poyraz'ın hepsinin sosyal medyasına baktığım için söylüyorum. Poyraz'ın çok iyi basketbol oynadığını biliyorum. Bir Merve'nin profesyonel zaten bizi temsil ettiğini biliyorum Türkiye olarak. Onun dışında herkes anlamak zorunda değil ki.
çıkış noktasına gelelim.
Boş da bakabilir. Kız anlamayabilir.
Daha sıkıntı çıkış noktası.
Evet, evet Semih.
Biz bu konuyu nerede duyuyoruz? Melis gelip bunu gündeme getirmiyor. Çağrı istifası, Çağrı diyorum. Barış istifasını veriyor. İstifayı veriyor ya. Muhtemelen Gonca şunu düşünüyor. Demek ki bir Batuhan'dan ilk defa haklı bir röportaj gördüm.
Bu arada şu bilgiyi de verelim. Bu olayın üstüne Barış arkadaşlarını topluyor ve diyor ki ben artık takım kaptanlığını bırakıyorum.
O olayın üstüne değil Furkan'cığım. Sonra oluyor.
Sonra olmuyor da.
İstifasını veriyor, verdikten sonra bu olay ortaya çıkıyor.
Sonra verdikten sonra Gonca bu olayı açıklıyor.
Gonca,
Ama bana sorarsan, bak benim kendi içimden geçen şu. Onun sohbeti bu istifadan önce dönmüş ki Barış da artık sıkılmış bu işten. Hani ah onu dedim, ona IQ dedim, buna şunu dedim, buna bunu dedim deyip adam da diyor ki ben bu işlere katlanamıyorum artık, istifa ediyorum diyor. Gonca da dönüp diyor ki evet sen de zaten IQ demiştin.
Heh.
Kıza IQ'suz demiştin.
Batuhan'ın röportajı şu, diyor ki bizim sanki Barış abi istemediğimizi düşünerek Gonca da bir ısırık almaya çalıştı diyor. Yani istifa edince onu gördü yaralı.
Evet.
Gonca da hemen buradan bir prim yapayım amacıyla bir hamle yaptı diyor. Çok yanlış diyor. Evet Batuhan haklısın.
Bu haklı mı sence?
Batuhan haklısın. Şöyle haklısın. Gonca'nın amacı orada ne? Hep kendine yeni kişileri ittifak arayışında yeni kişiler katma gayretinde. Dün Gonca ne yaptı? Karşı takıma laf atarak arkadaşlarının yanında olmaya çalışıyor. Hep diyor ki ben sizin yanınızdayım. Halbuki seni aralarına almıyorlar. Gonca istemiyorlar seni.
Gonca'nın amacı şu olabilir mi?
Şimdi bugün Gonca'nın amacı kendini yazdırmamak.
Dün kavgada evet çok yüksek sesle söyledi ama kavgada susun yapmayın oyun alanındayız derken bir anda kaptanın, hiç kimseye bağırmayan kaptanın bir anda Gonca'ya bağırmış olması kızın içine dert olmuş olabilir mi?
Gonca'nın amacı orada peki gerçekten... Tamam, peki Gonca'nın amacı gerçekten orada takımın susması mı?
Bak bir şey söyleyeceğim. Sana yemin ediyorum bir adam bana öyle bağırsın.
Tamam.
Aradan bir ay geçsin.
Haydi Sema'ya bak.
Bak aradan bir ay geçsin. Ben herhangi bir şeyde bir sorunu olsun ben adamın üstünden geçerim.
Peki.
Direkt derim ki istifa et senden zaten bir şey olmaz.
Peki bir sorun var.
Ama kız
Ama şöyle bir şey var.
Gonca'nın amacı.
kırılmıştır.
Bak şimdi
Bak
Ama Sema,
Sema şöyle. Hayır bak.
kırılmıştır, çok kötü bağırdı.
yok Sema sen ama bak.
Bak burada ama bağırdı. Bak Barış'ın orada çıkışında o sahneyi de bir o sahneyi bench kısmını da
Peki Gonca'nın amacını sorgulayalım o zaman. Yanlış.
Çok çok bağırdı
flashback var. Onu
Ama Sema şu açıdan
Furkan, çok
da bak bir dakika.
bakmıyorsun.
bağırdı.
Bir dakika. Şöyle Gonca'nın orada çıkışını da ben biraz yersiz buluyorum yalnız Sema.
Yersiz.
Bak
Evet ben de
Ama oraya geleceğim işte
onu sana söyleyeyim yani.
zaten ilk önce onu görüyoruz.
Sayın Furkan'cığım.
Ben kendi kendime dedim. Ya Gonca onlardan daha çok bağırdın dedim. Evet haklısınız. Ama o kıza birden sen kaptansın ve sen kimseye böyle bağırmadın. Ne olaylar oldu sen sessiz kaldın. Bir anda Gonca'ya bağırınca ya diyorum Gonca tabii yeni geldi.
Sonradan geldiği için bağırıyor.
Hep herkesin borusu yeni gelenlere ötüyor.
Evet bir tam
Herkes onu...
Sayın Furkan'cığım ama
ekran bir dakika
Ben Gonca olsam
bir yere
Semih'e veriyorum. Bir sessiz
sinirlenirim.
geldi.
olmanız lazım. Tam ekran verelim, bir sesi açabilir miyiz?
Adada konuşalım mı ya? Biz hala maçtayız ya. Hey!
Bak çok güzel konu.
Duralım, duralım. Bir dakika duralım.
Sayın Furkan'cığım.
Semacığım hiç kusura bakma. Burada Gonca'nın çıkışı tamamen Barış'ınkinden daha üst perdeden bir çıkış.
Söyleyeyim ben sebebini söyleyeyim.
Kesinlikle ben hak veriyorum. Ama şu Gonca tarafına, şimdi ben Gonca'yım düşün.
Sebebi Sema şu olabilir mi?
Evet.
İnsanlar kendi yaptıklarına bakmazlar arkadaşlar. Ben bir kadın olarak orada bağırıyorum. Sonra Barış'la ilgili bir konu oluyor. Her türlü kuyusunu kazarım. Kadın unutmaz arkadaşlar.
Kuyusunu kazarsın, bir şey demiyorum.
Bakın bunu unutmayın.
Evet, evet.
Kadın unutmaz. Bir ay geçer. Ya Barış bana ben işte bir bağırmıştı. Dur şunu yazayım der.
Ama yanlış.
Yine yollar. Bakın
Hata affetmez mi kadınlar?
Evet, haklı.
asla bitti.
Ama kendi hata yapıyor.
Barış bitti şu an.
Tamam,
Nasıl yani?
Gonca için Barış
kendi hata yapıyor.
Hatasız kul olmaz yani, hataları affedilmeyecekse.
bitmiştir. Çok sevmesi lazım.